yedi Aralık pazar akşamı itibarıyla Bitcoin seksen sekiz bin, Ethereum'da iki bin dokuz yüz dolar seviyelerinde işlem görüyor. Özellikle küresel finans çevrelerinde yayılmakta olan korku ve belirsizlik, burada Japonya merkezli olan daha çok korku ve belirsizlik tabii ki kripto ve Bitcoin'in başını çektiği riskli varlıklarda da çeşitli düşüşler getiriyor. Japonya'da ne oluyor? Ona birazdan geçeceğim ama dün gerçekten beğeniler ve abonelikler artmış. Çok teşekkür ederim. Rica etmiştim sizlerden ve karşılıksız bırakmadınız. Bugün pazar, çok fazla yoğun bir gün değil. Finans dünyasında çok fazla bir haber yok. Finans tarafı kapalı. O yüzden tekrardan aynı şeyi sizlerden rica edeyim. Bugün de en azından beğenmeyi unutanlar varsa, izleyip abone olmayanlar varsa en azından o tarafa da bugün de destek olurlarsa çok sevinirim. Şimdi asıl konuya geçelim tabii ki. Japonya son bir, bir buçuk aydır, e, kanalımızda, videolarımızda ciddi şekilde bahsetmiştik. Hatta bazı arkadaşlar demişti ki Japonya nereden çıktı? Bize ne Japonya'dan? Hani Amerika'yı anladık, dünyanın en büyük ekonomisi de Japonya nereden çıktı demişlerdi. Kısmen haklılardı ama büyük oranda da haksızlardı. Çünkü Japonya öyle basit bir ülke değil. Japonya tüm dünyaya bağlı bir ülke. Evet, gerçekten trilyonlarca dolarlık yatırımlarıyla tüm, tüm dünyaya bağlı ve bir anda bir kriz çıkarabilecek güce sahip bir ülke. Bunu net şekilde söyleyebiliriz. İşin tabii ki teknoloji üretim merkezi olması tarafını çok fazla söylemiyorum bile. O da çok önemli. Çünkü Japon şirketleri son belki elli altmış yılda ciddi şekilde teknolojik ürünlerin geliştirilmesinde çok ciddi pay sahibiydiler. Son yıllarda tabii Çin de geldi o işin, e, liderliğine. Haklısınız ama Japonya'da hala burada güçlü bir oyuncu, onu söyleyebiliriz. Peki Japonya'da ne oluyor? Zaten bahsetmiştik. Tahvil faizleri son dönemde rekor kırıyordu. Özellikle işte on yıllık tahvil faizleri hatırlayacaksınız iki bin yediden bu yana son on sekiz yılın zirvesine ulaşmıştı geçtiğimiz günlerde ve gittikçe de Japon Merkez Bankası faiz arttırım işaretleri, sinyalleri veriyordu. Peki bu ne demek? Bu çok kısa, yani kafanızı karıştırmadan anlatayım. Tahvil faizlerinin artması Japonya'nın tüm dünyada var olan yatırımlarının bir bölümünü çekip kendi ülkesine getirmesi anlamına geliyor. Sadece şu değil, yani faizler arttı, ben paramı çekeyim, kendi ülkeme getireyim, oradaki faize koyayım ve, e, yüksek faiz alayım, daha fazla getiri elde edeyim. Evet, bu da var ama işin aslı bu kadarla da sınırlı kalmıyor. Çünkü Japonya sadece teknoloji açısından değil, sigorta şirketleri, emeklilik fonları gibi çok büyük oranda, e, dünyada artık ün yapmış bazı unsurlara da sahip. Yani özellikle emeklilik fonlarıyla sigorta şirketleri bu anlamda öne çıkıyorlar ve regülatörlere de bağlılar.
Şimdi bu büyük emeklilik fonları ve sigorta şirketleri ve diğer şirketler, tabii ki sadece bu ikisi de değil. Bunlar ellerinde çok büyük oranda tabii ki Japon faiz, e, tahvilleri de tutuyorlardı. Ama son dönemde faizleri yüksek olan yeni tahvillerin çıkması bu şirketlerin ellerinde tuttukları eski tahvillerin fiyatlarının da getirileri de tabii eskiye göre, bu zamana göre daha düşük olduğu için daha da düştü bu tahvillerin fiyatları. Tahvillerin fiyatları düştüğü zaman da diyelim ki on liraydı, yedi liraya düştü. yedi liraya düştüğü zaman bu dev emeklilik fonları, bu dev sigorta şirketlerinin portföyleri zarar etmeye başladı. E zarar edebilir. Zarar etse ne olacak? İşte orada regülatör geliyor. Çünkü Japonya bir kere zaten genç nüfusu yok. Emeklileri çok fazla, yaşlı nüfusu çok fazla ve bu anlamda bu emeklilik fonlarının zararlarının kabul edilemeyecek seviyeye gelmesi bambaşka bir krizi de ortaya çıkarabilir Japonya'da. Dolayısıyla ve sigorta şirketleri için de aynısı tabii ki geçerli. E ne oluyor o zaman? Şöyle oluyor. Regülatör diyor ki bu emeklilik fonlarıyla sigorta şirketlerine, siz diyor çok fazla zarar etmeye başladınız. Sizin zararlarınız artık kabul edilemeyecek seviyelere geldi. Siz biraz portföylerinizde dengeleme olayına gidin. Rebalancing olayına gidin. Dengeleyin portföylerinizi. Mesela gelin Japonya'da yeni fiyatı yükselmekte olan, getirisi daha doğrusu yükselmekte olan, e, fiyatı değil getirisi, faizi yükselmekte olan tahvillerden alın ki e, böylece bu anlamda biraz portföyleriniz adam olsun tırnak içinde. Bunlar da ne yapıyorlar? Gidiyorlar yoğun şekilde tuttukları Amerikan tahvillerini, yoğun şekilde tuttukları Avrupa tahvillerini, gelişmekte olan ülkelerdeki tahvillerini, mesela Türkiye, Türk tahvillerini satıyorlar, hisse senetlerini satıyorlar. Belki bazı şirketler Bitcoin tutuyordur, kripto para tutuyordur ya da çok riskli varlıkları olan bazı yatırımları vardır. Bunları satıyorlar ve ne yapıyorlar? Kendi ülkelerine getiriyorlar. Bu getirisi, faizi yükselmekte olan tahvillere giriyorlar ve böylece portföylerini de yeniden dengeliyorlar. Rebalancing ediyorlar regülatörün isteği doğrultusunda. Yani iş sadece benim ülkemde faiz arttı, işte bizde de mesela Türkiye'de de faizler düşüyor biraz ama hep yüksek. Yani birçok kişi, bireysel yatırımcı, bana ne şimdi kripto paradan, bana ne Borsa İstanbul'dan, yeter zaten hepsi düşüyor, Borsa İstanbul'un da bir şey getirdiği yok, kripto paranın da getirdiği bir şey yok deyip faize yatırdı ya. Hani birçok kişi yatırımlarını ve faizde keyfine bakıyor adam. Ellerini böyle koymuş arkaya, faizde yatırıyor. Birçok arkadaşımız yazıyor çünkü.
Faiz, keşke faize koysaydık kriptoya yatıracağımıza diye. Haklılar nispeten ama şirketler böyle bakmıyor tabii ki. Şirketler bütün portföylerini satıp bir yerden bir yere taşımıyorlar. Ama baktığınızda bir bölümünü de işte o regülatörün zorlamasıyla, sadece getiri yüksek olduğu için regülatörün de zorlamasıyla getiriyor kendi ülkesine, o fa-, e, tahvilleri alıyor. Hatta bir de şöyle bir detay vereyim. Uzun vadeli tahvil de almıyor. Kısa vadeli tahvil alıyor. Çünkü uzun vadeli tahviller genelde faizlere çok, e, bağımlıdır. Yani faizler çok küçük oynadığı zaman bu uzun vadeli tahvillerin fiyatları çok sert düşebilir. Fiyat düşünce tekrardan senin portföy dağılabilir. Dolayısıyla kısa vadeli tahviller bu anlamda biraz daha dayanıklıdır, likittir. Bunları alıyorlar. Bunları alıp portföylerini dengeliyorlar ve şimdi şunu da söyleyelim, on iki trilyon dolar. on iki trilyon dolarlık, hatta daha fazla Japon şirketlerinin dünyaya yayılmış tahvil ve diğer yatırım, e, paraları var. Yani Amerikan tahvili, Avrupa tahvili, diğer hisse senetleri, bütün bunlara baktığınızda on iki trilyon dolardan fazla yatırımı var Japonların. E, Japonlar bu paranın bir bölümünü çektikleri zaman o zaman ne olur? Eyvah, Japonlar para çekiyor, ben de çekeyim, ben de çekeyim, şu da çekti, bu da çekti, satalım, kurtulalım, e, ya da zarar kes yapalım. Zararın neresinden dönersek kârdır diyenler ortaya çıkıyor. Yani iş sadece Japonların satışlarıyla da bitmiyor. Onların satışlarının tetiklediği başka satışlar da oluyor. O satışlar diğer satışları tetikliyor ve işin içine bir şok dalgası geliyor. Şok dalgası da tabii ki dünya piyasalarında ciddi etki yapıyor. Yani Bitcoin'in aslında Ekim ayı başında gördüğü yüz yirmi altı bin dolarlık seviyeden bugün adeta hani yuvarlak hesap seksen altı bin diyelim, e, ki seksen bini de gördük. seksen altı bine gelmesi de kırk bin dolarlık bir düşüşü bir buçuk aylık süre içinde görmesi de çok fazla tesadüf değil. Sadece öyle eski balinalar, on yıllık on beş yıllık balinalar sattı ya da Fed işte Fed'in bilmem ne yöneticisi şöyle konuştu böyle konuştu değil. O kadar değil. E, veya işte Venezuela'ya gemi götürdü. Onların da etkisi var tabii ki. Bir günlük iki günlük düşüşlerde ama baktığınızda çok ama çok ciddi bir Japonya korkusu var finans çevrelerinde. Şimdi işin kısa vadeli, hatta birkaç saatlik tarafına baktığımız zaman, ben biliyorsunuz çok fazla kısa vadeli yorum yapmıyorum. Şimdi de yapmayacağım ama bugün pazar. Haftanın son günü olmasından ötürü haftalık kapanış gelecek. Hadi onu da geçtim. Gece yarısı Asya piyasaları açılacak. Türkiye saatiyle üç dört civarı, üç dört civarı da değil yani on ikide falan zannediyorum Çin ve Japonya artık açılmaya başlıyor. E şimdi Asya piyasaları gelecek.
Yeni hafta başlayacak. Biz gece uyurken Asya piyasalarında neler olacak? Bu çok önemli. Eski zaman, yani birkaç ay öncesinde, geçen sene, ondan önceki sene olduğu gibi bir kara pazartesi mi olacak? Ya da sadece kara olmasının yanında kırmızı pazar, pazartesiyle mi sınırlı kalacak? Yani kırmızı olsa iyi. Sadece düşüşler olur ama iş bir kara pazartesiye evrilirse o zaman altında çok büyük düşüşlerin olacağı bir ve birkaç ay, birkaç hafta en azından, hadi ay demeyelim, birkaç hafta devam edecek bir krizin bu anlamda başlangıcı tetiklenir ve bir kara pazartesi olursa o zaman çok daha fazla bir düşüş olabilir. Bunun korkusu var şu anda dünya piyasalarında. Göreceğiz tabii, olacak anlamında değil. Yani buradaki amacım bir korku yaymak değil. Ama şu anda zaten birçok şey fiyatlandı. En azından Japonya'nın Aralık ayında, on dokuz Aralık zannediyorum, faiz toplantısı, orada bir yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı bence fiyatlandı. Çünkü biz buralara yüz yirmi altıdan geldik. Hadi yüz yirmi altı Ekim başıydı. Kasım'da yine yüz onlardaydık, yüz sekizlerdeydik. Biz buralara yüz sekizlerden yüz onlardan geldik. Dolayısıyla bir yere kadar tabii ki fiyatlandı. Yani biz bunları konuştuğumuzda zaten iş işten geçmiş oluyor. Ha, bazı arkadaşlar diyorlar ki önceden anlatsaydım bunları. Kimse müneccim değil. Kimsenin önünde böyle bir kristal top, hani ışıklar içinde geleceği görebildiğimiz bir kristal top yok. Küre yok. Dolayısıyla bu anlamda bunları tahmin etmek hiç kolay değil. Tahmin etsek zaten çok güzel paralar kazanırız, merak etmeyin. Yani spotta alım yapmayı geçtim. Vadeli de kaldıraçlılarda işlem yaparız, çok güzel paralar kazanırız. Ama bir yere kadar da fiyatlandığını e, burada değerlendirmek lazım. Kale almak lazım. Hani ben bunları anlatıyorum diye yarın kara pazartesi olur, kırmızı pazartesi olur diye düşünüp de her şeyinizi sakın satmayın. Bunların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir tahminde bulunmadığım gibi bunların tahmi-, bu konularda tahminde bulunmak da imkansıza yakındır. Zaten dediğim gibi biz seksen altı, seksen sekiz, seksen dokuzlardayız şu anda. Yani bir daha bakayım. Nereye gelmiş fiyat? Şöyle bir bakalım. seksen sekiz, seksen dokuz, seksen sekiz, sekiz yüz şu anda. seksen dokuz diyelim. Yani bu işler öyle kolay değil. Bunu söylemekte fayda var. Ben sadece size burada bilgi veriyorum. Ne oluyor, ne bitiyor onu anlatıyorum. Hani bazı arkadaşlar bana bunları söyledikten sonra tepki gösteriyorlar. İşte bunları şimdi mi söylenir? Şöyle mi yapalım? E ne yapalım o zaman? Ne yapacağınızı siz bileceksiniz. Sizin kazandığınız parayı ben bilmiyorum. Siz biliyorsunuz. Elinizde riske atabileceğiniz ne kadar para var?
Ailenizin ne kadar geliri var? Tek mi yaşıyorsunuz? Bir aileniz var mı? Çocukların masrafı nedir, ne değildir? Bunları siz biliyorsunuz. Dolayısıyla ben sadece size bakın bunlar bunlar oluyor, ona göre diyorum yükselişte de düşüşte de. Ben size haber veriyorum. Benim habercilik dışında bir görevim yok. Dolayısıyla hani ben size dürüstçe haberleri tarafsızca anlatayım. Siz oradan alacağınızı alın, ona göre kendi kararınızı kendiniz verin. Yani kripto çevrelerinde bu söz çok kullanılır yani herkesin kendi yatırımı, kendi araştırmanızı kendiniz yapın, kendi kararınızı kendiniz alın, sorumluluk alın diye. Çok küçümsenir bu laflar. Herkes herkesin verdiği coin'i alır, e, şu fiyattan aldın, bu fiyattan satın gibi birçok tavsiyelere uyulur ama çok küçümsenir ama öyle değil işte. Siz bütün herkesi, beni de dinleyeceksin, başkasını da dinleyeceksin. Hatta benim bilgilerim sana faydalı olmuyorsa beni dinlemeyi bırakacaksın, başka kaynaklara yöneleceksin. Oradan bir türlü kendine yol çizeceksin ve o çizdiğin yollar sonucunda kendi kararını kendin vereceksin. Bu kararlar çok kolay değil. Geçtiğimiz günlerde de söyledim. Para piyasası fonlarında Amerika'da sekiz nokta sekiz trilyon dolar bekliyor. sekiz nokta sekizden fazla. sekiz nokta sekiz değildi de e, o başka bir şeydi, sekiz nokta sekiz. E, sekiz trilyon dolardan fazla para bekliyor. Ya bu adamlar niye bekliyor? Bu adamlar geçen ay, ondan önceki ay, altı ay önce, sekiz ay önce niye mesela yatırım yapmamışlar? Niye para piyasası fonları artıyor? Mesela bunlar önemli bilgiler. Bunları düşünüp ona göre hareket etmekte fayda var. Ben hani hep söylediğim gibi altcoin vermiyorum, altcoin yorumlamıyorum. İyi ki de vermemişim diyorum bu saate kadar. Çünkü birçok altcoin'in de aynı olduğunu görüyoruz. Yani bakıyorum mesela geçen gün hani bir tabii yatırım tavsiyesi olan bir coin değil ama Uniswap henüz geçen hafta bir kendi içinde oylama başlattı. Bir mekanizma oylandı. Uni, Uni token'ın arzının düşürülmesi konusunda bir yakım üzerinden, yakım mekanizması üzerinden arzının düşürülmesi konusunda hemen arttı. on doların üzerine çıktı Uniswap. Bütün bu gelişmelerle birlikte bakıyorum şimdi beş buçuk dolardı en son mesela. Bir buçuk haftada yüzde elliye yakın düştü. Eski yerine çıkması için yüzde yüz çıkması lazım. Mesela birkaç hafta önce hatırlayanlar olacaktır. Bir Mina rallisi oldu. sıfır nokta yirmi dolara kadar çıktı. Bugün sıfır nokta on doların altındaydı. yüzde elliden fazla düşmüş. Birçok coin aynı. Dolayısıyla bu anlamda biraz daha sakin olmakta fayda var. Bizim aldığımız, kendi aldığımız coinler bir tek. Sadece onlar böyle olsaydı üzülebilirdik. Ama ben çok da üzülmüyorum. Çünkü hepsi düşüyor. Hisse senetleri de düşüyor Amerika'da. Evet, altcoin'ler kadar düşmüyor ama altcoin'lerde en çok çıkanlar çıktıkları zaman. Onu da unutmamak lazım. Düştükleri zaman da en çok düşenler. Bunu unutmayın. Dolayısıyla kendi araştırmanızı yapmak çok önemli. Çok da moral bozacak bir şey yok. Beğenileri ve abonelikleri lütfen unutmayın. Bugün pazar. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.